İsmail.
He.
Hadi sağlığına.
Sağlığına Mustafa. Lan ne güzel yere getirttin beni ha. Şimdi evde olsam köşe yastığı gibi televizyonun karşısına oturacağım. İnşallah bir gün ben de seni böyle bir aleme getiririm ha.
E hadi bakalım inşallah.
Mustafa.
Ha.
Maşallah ne güzel kadın ya.
Çağıran mı lan? He? Konuşacağım mı?
Harbi mi diyorsun lan?
Ya bak şimdi.
Vallahi da geliyor ha.
Gelecek lan tabii.
Afiyet olsun beyler.
Buyurun beraber olsun.
Buyurun.
Çok kibarsınız.
Rica ederim. Her zamanki halim. Ne alırdınız?
Aynısında.
Hemen.
Şş, oğlum İsmail. Oğlum şef garson gibi durma, geç otur şuraya.
Doğru diyorsun ya. Buyurun.
E hadi beyler. Şerefe.